Harmana denk gelse düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalpıdan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyorum. Seyirdip dolaşsak hep tarlada pan, keklik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa vızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyorum. Harmana denk gelse düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum.
Eskiden evimizde ne güzeldi halımız. Seriliydi kilimimiz halımız. Evin tek söz sahibiydi babamız. Şimdi bize hükmedir el kızları. Sezai Zekai bir yatakta yatardık. Sekiz kaşık bir tabağa batardık. Haber gelse dağı taşı aşardık. Şimdi kardeşi kardeşe vurdurur el kızları.
Yalancı dünya. Çocuklar eskiden köy yerlerinde evcik oynarlardı, böyle taşlardan evcik yaparlar. Burada evcik oynar gibiyiz aynı. Dünya boş. Şu ellerim neler gördü, neler geçirdi. Bakıyorum ellerime, şimdi bir şey yok. Hiçbir şey yok ellerimde. Ne oğlan yetiştirmişim, ne kız yetiştirmişim. Şimdi bu dünyada ha yaşamışsın, ha yaşamamışsın. Ben hiç yaşadığımı bilmiyorum ben.
Hey dost ne güzel yayla, bir dem süremedim valla giderim.
Yük müyüm daramıyım, bir baktı karamıyım. Yük müyüm daramıyım, bir baktı karamıyım. Gülüm senin gönlünde yar mıyım yaramıyım. Gülüm senin gönlünde.
Zehir oldun ekmeğime suyuma, hasret koydun aşiretime köyüme. Bilemedim sevmek benim neyime, yazık oldu gençliğime ömrüme aman aman. Öldüm aman, yandım aman.